E T V Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar değerli izleyiciler, gelişmelerle karşınızdayız. Sancaklı Bozköy'de Milli Emlak Müdürlüğü'ne ait yüz otuz sekiz dönümlük arazi kiraz pazarı yapımı için Şehzadeler Belediyesi'ne devredildi.
Bir süredir e, devam ettiğimiz
Kiraz pazarının yapılacağı Milli Emlak Müdürlüğü'ne ait yüz otuz sekiz dönümlük arazi, valilik makamında düzenlenen protokolle Şehzadeler Belediyesi'ne devredildi. Manisa Valisi Erdoğan Bektaş Başkanlığı'nda gerçekleştirilen protokol imza törenine Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı AK Parti Manisa Milletvekili Recai Berber, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Şehzadeler Kaymakamı İsmail Çorumluoğlu, Manisa Defterdar Vekili Alpay Ekici katıldı.
Hayırlı olsun. Buyurun şu imzalarınızı bir atın bakalım. Önce ben...
Evet, e, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hadi bismillah, hayırlı olsun. Allah mübarek etsin.
Çorumluoğlu, Sancaklı Bozköy Mahallesi'nde kurulacak kiraz pazarının sadece toplama alanı değil, kirazın tahsis edildiği Ar-Ge bahçeleri olarak da kullanılacağını söyledi.
burada sadece e, kiraz toplama değil, kirazın tasnif edildiği ve Ar-Ge bahçeleri de e, olacak.
Başkan Çelik, meyve üreticilerinin daha sağlıklı şartlarda satış yapacağına dikkat çekti.
Yapacağımız bu pazarda sadece kiraz değil, bölgemizde üretilen şeftaliler, üzüm, erik gibi bütün meyveler satılabilecek. Üreticimiz ürettiği mahsulünü, bin bir zahmetle ürettiği mahsulünü daha iyi şartlarda, daha güzel fiyatlara satabilme imkanına sahip olmuş olacak.
Recai Berber, Türkiye'ye örnek olacak bir proje hazırladıklarına dikkat çekti.
E, Soğuk hava deposu ile birlikte alım merkezleri ve Ar-Ge merkezi olmak üzere çok kapsamlı bir e, kiraz ve meyve merkezi haline geliyor. Belki Türkiye'de bir ilk olacak, bir örnek olacak.
Manisa'nın çok yönlü potansiyele sahip olduğunu söyleyen Vali Erdoğan Bektaş ise projenin kiraz üreticileri ve Manisa halkı için hayırlı olmasını diledi.
Evet, gerçekten Manisa çok potansiyelli bir, çok yönlü potansiyelleri olan bir şey. Yani kiraz baktığınızda Manisa'da önde gelen, önde sayabileceğiniz aktörlerden biri değil ama aktör olabilecek bir potansiyel var. İnşallah bütün aktörler olduğu gibi kirazı da, meyveyi de, sebzeyi de, her şeyi e, öne çıkaracak ne lazımsa yapacağız. Hayırlı olsun. Buyurun şu imzalarınızı bir atın bakalım.
Manisa İstihdam ve Eğitimde Buluşma Günlerinin sekizinci açılışı gerçekleşti. Burada İş Var sloganıyla Manisalıların hizmetine açılan buluşma günleri Manisa Büyükşehir Belediyesi Fuar Merkezi'nde yirmi bir yirmi iki Mayıs tarihleri arasında ziyaretçilerini ağırlayacak. İşkur Manisa İl Müdürlüğü öncülüğünde Manisa Valiliği, Manisa Büyükşehir Belediyesi, Yunus Emre Belediyesi, Şehzadeler Belediyesi, Celal Bayar Üniversitesi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ve Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü işbirliğiyle başlatılan sekizinci Manisa İstihdam ve Eğitimde Buluşma Günlerinin açılışı, Manisa Büyükşehir Belediyesi Fuar Merkezi'nde gerçekleşen törenle yapıldı. Açılış töreninde konuşan Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, gençlere çağrıda bulunarak doğru ve mutlu olabileceğiniz iş için bu fuara gelip hem danışmanlık alın hem de iş dünyasıyla tanışın dedi.
Özellikle gençlerimiz okullarını seçerken, hayatlarına yön verirken, tabi yeteneklerine göre bir meşgale, bir iş alanı belirlerken mutlaka yollarını İŞKUR'a düşürmeleri gerekiyor.
İşkur Manisa İl Müdürü Salim Eroğlu, fuara doksan firmanın katıldığını belirterek amacın istihdamın arttırılması olduğunu ifade etti.
Ve vatandaşımızın, özellikle de gençlerimizin, kadınlarımızın ve engelli vatandaşlarımızın bir iş sahibi olması idealiyle çaba sarf etmekteyiz. Bugün ülkemizde işsizlik denince sadece iş arayan vatandaşlarımızın sayısı anlaşılmamalıdır. Çünkü işçi arayan birçok işverenimiz aradığı nitelikte çalışan bulamamaktadır. Klasik söylenmez sorun işsizlik değil, mesleksizliktir.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Akhisar'da mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek yapılan ve yapılacak olan hizmetler hakkında bilgi verdi. İlçe ziyaretlerini Akhisar'la sürdüren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ilçede muhtarlarla bir araya geldi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün, büyükşehir seçimlerinde kendisine verilen destekler nedeniyle muhtarlara teşekkür etti.
Seçimlerinin yapıldığı süreçte bana gösterilen teveccüh ve destek için Bütün Akhisarlı hemşehrilerimden de sizlerden de bir kere daha Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ergün, Büyükşehir Belediyesi'nin yapılanma süreci ve geride kalan on dört ayda yapılan hizmetlerle ilgili muhtarları bilgilendirdi. Büyükşehir Belediye Başkanı, ilk defa kurulan bir Büyükşehir Belediyesi olması nedeniyle geçiş dönemi yaşadıklarını dile getirdi.
İşte ulaşımından asfalt çalışmasına, mezarlık hizmetinden itfaiye hizmetine, sağlık haşere ilaçlamasından mezarlık hizmetine kadar bütün hizmetler, yani belediyeciliğin yüzde yetmiş beş sekseninin tamamı büyükşehir yetkisinde.
Başkan Ergün, Manisa genelinde yapılacak asfaltlama çalışmalarıyla ilgili bilgiler aktardı.
En önemli konu köy yollarının eski adıyla, yeni adıyla mahallelerimizin asfalt yollarının yapılması. Acil ivedi olan, öncelikli olmak üzere bizzat yollar tek tek gezilerek, durumları tespiti yapılarak üçe bölündü. Bunun ilk yıl itibariyle bin altı yüz kilometre stabilize asfalt yapılması ve iki yüz kilometrede sıcak asfalt yapılması ihalesini biz Şubat ayında ihalesine çıktık, startını verdik. Nisan ayında bunun ihale süreci tamamlandı. Kamu İhale Kurumu'nun kararını kanunen beklemek zorundayız. Akhisar'da da bütün Manisa'nın on yedi ilçesinde de bu bin sekiz yüz kilometrelik asfalt yapımı bu yaz dört ay içerisinde tamamlanacak.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün, Akhisar'da acil olarak öncelikle yapılması gereken projelere ihtiyacı olduğunun altını çizdi.
Ototerminal yapılması lazım. Yeni hal binası yapılması lazım. Gençlik merkezinin yapılması lazım. Kreş evlerin, çocuk kreş evlerinin yapılması lazım. Bunlarla ilgili bize yer gösterildi. Yer tespitini. Tabii ki burada yerelde Akhisar Belediyesi öncülüğünde bunların hayata start verilmesi lazım. Bizler de yapılması gereken bu projeleri kendi imkanlarımızla, gücümüzle belli bir program dahilinde yapmak bizim görevimiz. Beş sene içerisinde de, geriye kalan dört yıl içerisinde de Akhisar'a hizmeti yapmaktan kaçınmayız dedik ve bunun sözünü verdik.
İlk kez yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz kırk yedi'de Defterhane-i Amire Kalemi adıyla kurulan Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün yüz altmış sekizinci yıl kutlamaları düzenlenen törenle gerçekleştirildi.
Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün kuruluşunun yüz altmış sekizinci yılı nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Tören Atatürk ve Milli Egemenlik Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Törene Kadastro İl Müdürü Hanifi Sitemoğlu, Vergi Dairesi Başkanı Yılmaz Çakan, TÜİK Manisa Bölge Müdürü Doktor Mehmet Akyol, Bilim, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Doçent Doktor Erbil Kalmış, Şehzadeler Tapu Müdürü Ali Rıza Bay, Yunus Emre İlçe Tapu Müdür Vekili Ertan Çakmak, Kadastro ve Tapu Müdürlükleri personeli katıldı. Kadastro İl Müdürü Hanifi Sitemoğlu, Tapu Kadastro Müdürlüklerinin çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Geçen ay içerisinde dünya çapında bir kadastro zirvesi düzenlendi. Bu kadı, tapu ve kadastrodaki gelişmeleri diğer ihtiyaç duyulan dünya ülkelerinde orada kullanmak, bilgi ve tecrübelerimizi orada e, değerlendirmek amacıyla bayağı çalışmalar. Biz de e, Manisa olarak e, kadastral anlamda burada orman kadastrosu yapıyoruz. E, muhtemelen e, Eylül ayında bitecek şekilde pilot il olarak e, aşağı yukarı önemli bir kısmını tamamladık. Tapuda da büyük bir gelişme oldu. Takdisle beraber tamamen bilgisayar ortamında başvuru sistemiyle, e, ilgililere S M S yoluyla e, haberdar etmek suretiyle daha hızlı, vatandaşı bekletmeden e, iş yapma, daha hızlandırma, daha kaliteli hizmet verme anlamında e, büyük çalışmalar içerisindeyiz. Artık teknolojiyi kullanmaya
Turgutlu ilçesinde şüpheli olduğu iddia edilen bir aracı durdurmak isteyen genç polis, aracın kendine çarpması sonucu şehit oldu. Turgutlu E doksan altı Karayolu Ergenekon kavşağında meydana gelen olayda yirmi üç yaşındaki polis memuru Ömer Faruk Aydın şüpheli olduğu iddia edilen otuz beş D A sekiz bin dört yüz iki plakalı aracı durdurmak istedi. Ancak araç dur ihtarına uymadı ve kırmızı ışık ihlali yaparak polis memuruna çarptı ve olay yerinden uzaklaştı. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ağır yaralı polis memuru Ömer Faruk Aydın tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve şehit oldu. Kaza haberini alan Turgutlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memurları hastaneye akın ederken acılı haberi İl Emniyet Müdürü Tayfur Erdal Ceren verdi.
Ceren, arkadaşımızı kaybettik, kendisi şehit oldu diye açıklama yaparken birçok polis memuru baygınlık geçirdi. Hastaneye Manisa Valisi Ertuğan Bektaş, Manisa İl Emniyet Müdürü Tayfur Erdal Ceren, Turgutlu Kaymakamı Nazmi Günlü, Turgutlu Belediye Başkanı Turgay Şirin, Turgutlu İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Esendemir, Turgutlu Jandarma Komutanı Levent Türker, Turgutlu Belediye Başkan Yardımcısı Hakan Sezer, Turgutlu AK Parti İlçe Başkanı Mürşit Gedizli gelerek durum hakkında bilgi aldı ve acı haber karşısında yıkıldı.
Turgutlu ilçesinde meydana gelen kazada karşı şeride geçen bir araçla kendi istikametinde seyir halinde olan araç kafa kafaya çarpıştı değerli izleyiciler. Kazada sekiz kişi yaralandı.
Turgutlu E doksan altı karayolu üzeri Bloksan fabrikası önünde meydana gelen kazada tam bir can pazarı yaşanırken bölgeye birçok ambulans ekibi sevk edildi. Çalışmalara A K S ekipleri de destek verirken yaralılar ambulanslarla Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Salihli'den İzmir istikametine seyir halinde olan Sevinç Uyar yönetimindeki araç, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeride geçerek Turgutlu istikametine seyir halinde olan Mehmet Şirin Kolat yönetimindeki araçla kafa kafaya çarpıştı. Kazada Semiha Şencan, Sevinç Uyar, Damla Hacıoğlu, Mehmet İpek, Nuran Ölmez, Burçin Pullukçu, Mehmet Şirin Konak ve Kemal Şencan yaralandı. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
E T V Toprak Mahsulleri Ofisi Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Köse ile ekmek israfını konuştu. Başkan Köse, Türkiye'de ekmek israfını önlemeye yönelik Toprak Mahsulleri Ofisi'nin başlattığı kampanya çerçevesinde günde bir milyon elli bin adet, yılda ise üç yüz seksen dört milyon adet ekmeğin çöpe atılmaktan kurtarıldığını açıkladı.
E T V ve Denge Gazetesi ekmek israfını önlemeye yönelik Türkiye çapında yapılan çalışmaları izlemeye aldı. Bu çerçevede Toprak Mahsulleri Ofisi Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Köse ile bir telefon görüşmesi yapan Denge Gazetesi Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Engin Etingü, israfın önlenmesine yönelik yapılan tüm çalışmaları kaleme aldı. Denge'ye özel açıklamalarda bulunan Toprak Mahsulleri Ofisi Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Köse, Türkiye ve dünya ölçeğinde yaşanan açlık, yetersiz beslenme, dengesiz gelir dağılımı gibi birçok konuda da araştırmalarını aktardı.
Dünyada halen daha sekiz yüz beş milyon insanın yetersiz beslendiği ve açlık çektiğini vurgulayan Başkan Köse, bu nedenle de her yıl çoğu çocuk olmak üzere yaklaşık on milyon insanın hayatını kaybetmekte olduğunu söyledi. Toplum tarafından kutsal kabul edilen ve sofraların baş tacı olan ekmeğin aynı zamanda alın teri, paylaşma ve bereket ifade etmesine rağmen en fazla israf edilen gıda ürünlerinin başında geldiğini kaydeden Köse, çöpe atılan ekmeklerle köprü olabileceğini, yol olabileceğini ve yüzlerce okul yapılabileceğine dikkat çekti.
Yunus Emre Belediyesi ve Yunus Emre İlçe Müftülüğü tarafından hafızlık eğitimini tamamlayan on dört hafıza merasim düzenlendi.
Yunus Emre Belediyesi ve Yunus Emre İlçe Müftülüğü tarafından hafızlık eğitimini tamamlayan on dört hafıza merasim düzenlendi. Etkinlikte İmam Hatipler tarafından Kur'an-ı Kerim ve kasideler okundu. Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, manevi anlamda insan yetiştirmeleri gerektiğini belirtti.
Tabii ülke olarak, millet olarak daha çok hafızlar yetiştirmemiz lazım. Daha çok alimler, arifler yetiştirmemiz lazım. Toplumumuzun, milletimizin bu asırda daha çok irfan sahibi, bilim sahibi, gönül sahibi insanlara ihtiyacımız var.
İl Müftüsü Sinan Cihan, hafız olmanın zenginliklerin en büyüklerinden olduğunu söyledi.
Bir yerde Kur'an okunuyorsa, Kur'an anlaşılmaya çalışılıyorsa, Kur'an'ın ahkamı ile amel edilmeye çalışılıyorsa, orada güzellik vardır.
Hafızların namaz surelerini okumasının ardından Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi ve protokol üyeleri tarafından hafızlara belge ve hediye verildi.
Muradiye Menemen yolu üzerinde bulunan Boğaziçi Köprüsü minyatürünü anımsatan üst geçitten engelli ve yaşlılar geçemiyor değerli izleyiciler. Nedeni ise asansörün kullanılmadan tahrip edilmesi.
Muradiye Eski Belediyesi Karayolları ve Devlet Demiryolları İşbirliği ile seksen metre uzunluğunda dört buçuk metre yükseklikte bulunan üst geçitten faydalanamayan vatandaşlar sorunu E T V'ye anlattı. Boğaziçi Minyatür Projesi ile yapımı tamamlanan köprünün ayak direkleri yanına konulan asansörlerle köprüye başka bir boyut kazandırılmıştı. Üst geçidin Karaali Mahallesi tarafında kalan asansör kapıları ve camları kırıldığından şimdi kullanılamaz halde. Büyük bir özveriyle yapılan asansörlerin kendini bilmezler tarafından tahrip edildiğini gören vatandaşlar yetkililere seslendi.
Çok güzel bir asansör konuldu ve o tam köprü bitti. Asansörlerin açılacağı, açılış olacağı zaman Manisa Büyükşehir bütün şehir oldu. Muradiye beldesi kapandı, belediyelikten çıktı, mahalle oldu. Yunus Emre ilçesine bağlandı. Asansörler çalışmadı ama kendini bilmezler. Burada engelli vatandaşların, hamile, yaşlı çocukların kullanacakları bu asansörü kullanılamaz hale getirdiler. Giriş kapısının camlarını kırdılar. Asansörün kazanı yukarıda, korkuyorum yukarıya bakmaya çünkü her an düşme tehlikesi olabilir. Evet, asansörün tabanı suyla dolu, camlar kırılmış. Buradan belediye yetkililerine de sesleniyoruz. Ya burayı tamamen, bu asansörün önünü tamamen kapatılsın, kullanılamaz hale veyahut da acil önlem alınmalı. Çünkü bu asansör çalıştırılmalı. Ve bunu bu hale getiren o sorumsuzların da mutlaka araştırılarak yakalanması gerekiyor. Gerekli cezai
Tarihin tozlu sayfalarında unutulan meslekler arasında yer almak istemeyen çömlekçiler, yeni dönemde ürettikleri motifli ev eşyalarıyla adından söz ettirmek istiyor. Çamurlu eller unutulmamak için destek bekliyor. Yıllardır çamura şekil vererek evlerin en çok kullanılan malzemeleri arasında yer alan çömlekler, saksılar, testiler ve küplere şekil veren çamurlu eller, tarihi bir meslek olan çömlekçiliği unutulmaktan kurtarmak istiyor.
Hayatının yirmi sekiz yılını çömlekçilikle geçiren Ayhan İde, E T V muhabirine yaptığı açıklamada yıllarını verdiği mesleği unutturmama adına zamana ayak uydurarak çömlekçiliği yaşatabilmenin uğraşını verdiklerini söyledi.
E, sürdürebildiğimiz kadar bu işi biz sürdüreceğiz. E, çünkü biz yerel yönetim olsun, e, devlet olsun, bize hiçbir şekilde hiçbir konuda bir destek olmuyor. Çünkü bu yok olmaya yüz tutmuş bir el zanaatı. Evet. E, birçoğu yerden biz bununla ilgili destekler istedik. Maalesef e, kimse dönüp yüzümüze bakmıyor. Ya bu şekilde giderse on beş yirmi sene sonra ve otuz sene sonra bu iş tamamen yok olacak.
Ülkemizi en iyi şekilde temsil edip uluslararası başarılar elde ettiğini fakat kendisine hiçbir destekte bulunulmadığını söyleyen Ayhan İde şöyle konuştu.
Çömlekçi olarak Türkiye temsilen birinciliklerim var. Tabii.
Yurt dışında, Avrupa'da.
Yurt dışında. Ta Avrupa'da.
Hangi ülkelerde efendim?
Ee, en son iki bin on dörtte Bulgaristan'da yine uluslararası bir e, sempozyuma katıldım, yarışmaya katıldım. Orada birincilik aldım. Ve birçok ülkenin ustalarıyla beraber.
Böyle olmasına nazaran devlet desteği alamıyorsunuz.
Alamıyoruz, evet. Yurt içinde de birçok yerde birinciliğim var. Uluslararası. Yurt dışında da var. Mahalle muhtarı bile arayıp da ya usta ellerin dert görsün bile demedi. Bu da acı bir şey. E, bu nedenden dolayı da artık e, gitmek istemiyorum yani. Yani kendi yerimde. Çünkü birçoğu şeyi kendim karşıladım. Masrafları kendim karşıladım. Gittim ülkemizi temsil ettim. Ülkeye birincilik getirdim.
Türk bayrağını orada kaldırdınız.
Tabii, tabii. Ama e, orada bir şekilde bir e, o insanların bir e, bakış açısı var.
Evet.
Düşün yani bir savaş yapmışın gibi oradaki ustalar zaten o, o hale geldi. Yüz, yani yüz, yüz ifadelerinden belliydi.
Yenildiler.
Tabii yenildiler. Ama ben ülkeme döndüğümde hüsrana uğradım. Gerçekten.
Nereden geliyorsun diye soran olmadı.
Yunus Emre Belediyesi ile Şehzadeler Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlükleri iki şehri birbirinden ayıran Çaybaşı Deresi'ni birlikte temizledi.
Yunus Emre Belediyesi ile Şehzadeler Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlükleri iki şehri birbirinden ayıran Çaybaşı Deresi'ni birlikte temizledi. Her iki belediyenin de temizlik çalışanları tarafından dere içerisinde kötü görünüme sebebiyet veren çöpler temizlendi.
Yunus Emre Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Halil İbrahim Özcan, Yunus Emre Belediye'mizde Şehzadeler Belediyesi'nin Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak ortak bir çalışma yaptık ve Manisa'nın en çok bilinen noktalarından biri olan Kırmızı Köprü'nün altından geçen Çaybaşı Deresi'nde Kır Kahvesi'nin oradan başlayarak bitiş noktasına kadar temizledik. Bundan sonra da bu derenin temizliği belirli periyotlar halinde devam edecek dedi.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Spor Yöneticiliği Bölümü öğrencileri engelli bireylerle birçok spor branşında gösteri maçı gerçekleştirdi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Celal Bayar Üniversitesi işbirliğiyle düzenlenen Sporla Engelleri Aşıyoruz projesiyle engelli bireyler keyifli bir gün geçirdi. Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Spor Yöneticiliği öğrencileri ile Manisa Özel Eğitim İş Uygulama Merkezi Okulu'nda eğitim gören engelli öğrenciler birçok spor branşında gösteri maçı yaptı. Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler ve Engelliler Şube Müdürü Nuray Çevirmeci de düzenlenen etkinliklere katılarak engelli bireylerin mutluluğuna ortak oldu. Bowling, futbol, handbol, golf gibi birçok spor branşında karşılaşan Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Spor Yöneticiliği Bölümü öğrencileriyle engelli bireylerin maçları renkli görüntüler oluşturdu. Gün boyu süren etkinlikte Büyükşehir Belediyesi de öğrencilere pilav, pamuk helva ve macun ikramında bulundu. Şehzadeler
Şehzadeler Belediyesi belediye hizmet birimlerinin çok amaçlı salonlarına masa tenisi yerleştirdi.
Şehzadeler Belediyesi her yaş grubundan vatandaşı spora teşvik etmek amacıyla mahallelerdeki belediye hizmet birimlerinin çok amaçlı salonlarına masa tenisi yerleştirdi. Masa tenisleri Selimşahlar Belediye Hizmet Birimi önünde düzenlenen törenle muhtarlara teslim edildi. Törene AK Parti Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Ahmet Tonguç, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Füsun Kumbaracı, AK Parti Şehzadeler Kadın Kolları Başkanı Rukiye Yaver ve on iki mahalle muhtarı katıldı. Başkan Çelik, sağlıklı bir yaşam için herkesi spor yapmaya davet etti.
Şehzadeler Belediyesi'nin kurulduğu günden bu yana örnek bir belediyecilik hizmeti sergilediğine dikkat çeken Tanrıverdi, diğerleri konuşur, Şehzadeler Belediyesi yapar. Herkes konuşur, AK Parti yapar. Dolayısıyla on üç yıl boyunca Türkiye genelinde önemli hizmetler yaptık, eserler ortaya koyduk. Bundan sonra da hizmet etmeye devam edeceğiz dedi. Konuşmaların ardından Tanrıverdi ve Başkan Çelik masa tenisi oynadı.
Etv Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik değerli izleyiciler. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.